Ay eksilme evresinde ve Plüto ile kavuşumda, Güneş de Uranüs'le kavuşumda. Ve diyor ki Güney Ay düğümüyle de güzel bir açıda. Hadi diyor, geçmişte bırakacaklarını bırak, değişiyoruz. Dolayısıyla tam bu evrede 2 gündür yaptığınız, uyurken ya da gündüz yaptığınız olumlamayla birlikte bu gece şunu yapabilirsiniz. Aşağıda bunu açıklayacağım size. Yazıp yakma ve mum yakma. Burada şu işliyor arkadaşlar. Yazıp yaktığınız zaman, yani olumsuzlukları yazdığınız ve yaktığınız zaman bilinçaltınız diyor ki bunlar yandı, bitti, kül oldu. Bu bakış açısıyla yaparsanız tabii ki bunu söylüyor. Bununla birlikte mum yakarak, aşağıda vereceğim olumlamayı söyleyerek, muma bunu ifade ederek, mumun enerjisine, ışığına bunu ifade ederek yine yanıp bittiğini düşünerek yaptığınızda da bu enerji çalışacak. Burada şöyle bir ayrıntıya girmek istiyorum. Bazen bana öğrencilerim ya da danışanlarım geliyor. Hocam mum yaktığımız zaman ya da kağıda yazıp yaktığımız zaman o dumanı ve külü yok olmuyor ve evrene duman olarak yayılıyormuş ve aslında olumsuzluklar yanıp bitmiyormuş gibi bir kavramla geliyorlar, anlayışla geliyorlar. Bunu onlara birileri anlatıyor tabii ki. Bu birileri de sembolleri ve NLP'yi bilen kişiler oluyor. Dolayısıyla burada şunu belirtmek istiyorum. Aslında ikisi de doğru. Burada sadece tek bilmeniz gereken şey sembolleri, yaptığınız niyeti kullanırken düşünceniz önemli, niyetiniz önemli. Neyi neden yaptığınızı kendinize nasıl telkin ve ifşa ettiğiniz önemli. Eğer yazarak ve o yazdığınızı yakarak şu anda bu yazdıklarım yanıp kül oluyor ve bitiyor dediğiniz anda bilinçaltınız bunu alıp kabul eder. Ama yazdıklarınızı yakarak bunun yanma enerjisi dumanıyla ve külleriyle birlikte evrene karışsın ve bir an önce olsun dediğinizde bu da olur. Bu da işte sembolleri ve niyetleri kullanma biçimidir. Sembolleri ve niyetleri kullanırken aslında biz bir simya yaratırız. Ve bu simyanın ayrıntıları, detayları kişinin kendi öz niyetiyle buluşur.
Bütün bunların ayrıntılarını semboller ve simya eğitiminde detaylı anlatıyorum. Gelelim ritüelimize. Bugün içinizde hissettiğiniz, sadece bugün için ki bugün hissettiğiniz sizin bir sonraki günlerinize aktarılacak ya da aktarılmayacak. Ani bir kararla vazgeçeceksiniz. Gökyüzü aslında bundan bahsediyor. Hadi diyor, değişmek istiyorsan karar ver ve vazgeçelim. Geçmişte nelerden vazgeçmek istiyorsun? Tam da bugün hissettiğiniz her neyse sizi zorlayan ve önünüzde engel olan duygu ve karma yüklerini gösteriyor. Geçmişte vazgeçemediklerinizi. Dolayısıyla bugün neler hissediyorsanız onları lütfen, olumsuz olanları bir kağıda yazın. Detaylarını aşağıda açıklamada vereceğim.